Yaptım anne, kötü mü görünüyor?
Değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz? Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Ta uzaklardan, Giresun'dan misafirlerimiz geldi. Sarıyer'deyiz, kız kardeşim de. Evet, yeğenim Dursun Bey. Nasılsınız?
Günaydın.
Günaydın. Yeğenimiz yeni kalktı. Burada çaydanlığımız. Kahvaltıyı yaptıktan sonra çekiyorum. Video çekmeyi unuttum bu arada. İrem Hanım nasılsın?
Çok uykuluyum.
Bu hanımefendi işe gidecek yeğenim. Evet Yeter ablacığım, tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şükür abiciğim hoş geldin.
Ömrün uzun olsun. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Çok sağ olun balım.
Hanifeciğim yeğenimiz.
Halacığım.
Nasılsın?
İyiyim, kuşum.
<laughs> Tirebolu'dan geldiler. Giresun Tirebolu'dan. Gülay Hanım.
Gülay Hanım sana bakıyor.
Gülay Hanım videoya çıkmak istemedi mi? İstedi. Evet, böyle değerli takipçilerimiz. Ee, yarın akşam amcamızın kızının düğünü var. Düğüne geldiler. Hep birlikte düğüne gideceğiz. İnşallah orada video çekebilirsem çekerim. Ee, bir dahaki videomda buluşma dileğiyle. Hoşça kalın.
Haydi güle güle.